Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödev yapıyoruz.
Yani bugün bizlerle birlikte ödev yapıyorsun. Ben biraz bunu açıklayayım arkadaşlarına. Bu arada kanalımıza hoş geldiniz demeyi unuttun. Onu da dersen.
Kanalımıza hoş geldiniz. Lina'nın Mini Dünyası'na. Ne diyecektim?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Lina'nın ev ödevi var. Lina'nın şöyle o ödevleri var. Lina şimdi bunu sizlerle yapacak.
Ama kalanını video çekmeden yaptık.
Kalan <laughs> evet, birkaç tanesini video çekmeden başladık. Şimdi devamını video ile birlikte devam ettireceğiz. Evet Lina'cığım, devam edebilirsin ödevine. Öğretmenin nasıl öğretti size o yapmayı?
O yapmayı yani siz boncuk görüyorsunuz ya, işte öyle yap.
Yap bakalım, arkadaşların da görsün. Evet, Lina'nın kardeşi de Lina'yla. Evet, çok güzel yaptın bu arada. Harikasın. Öğretmenin çok güzel öğretmiş. Evet, çok yaşa Zeyt.
Ve göstermeyeyim bir arkada kardeşim var. Şu anda şok oluyor.
Evet, şimdi ödevine devam edebilirsin. Evet, Lina o yapmaya devam ediyor.
Oldu mu?
Çok güzel oldu. Devam edebilirsin.
Evet arkadaşlar, ben büyük oğulları bitirdim, küçük oğullara geldim.
Evet, küçük oğullara bakalım. Kardeşin de aradan gözüküyor da az kalsın. Sen devam et. Evet, bu arada büyük oğullar birazcık şey oldu. Biz taktiğini bulduk Lina ile, değil mi? Lina bir tane öğretmeni gibi bir tane çiziyoruz, boşluk bırakıyoruz. Bir tane çiziyoruz, boşluk bırakıyoruz. Şimdi Lina devam edecek. Evet, devam et Lina. Nasıl yapıyorsun? Bir tane boşluk bırakıyorsun.
Bir tane boşluk bırakıyoruz.
Bir tane çiziyorsun.
Şöyle.
Evet. Bir daha yap. Aralarda tabii yamulmalar oluyor, kaymalar oluyor. O biz yetişkinlerde bile bazen olabiliyor sürekli yazdığımızda. Evet Lina. Şimdi Lina O'ları da bitirip hemen gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben O'yu bitirdim. Şimdi şeye geçtik. Resim yapmaya. Ama bir resim yapma değil. Şurada noktalar görüyorsunuz. Ama şuradaki ödev nasıl yapacağız bilmiyorum. O kadar yoruldum ki onlardan.
Evet, bu neymiş Lina?
Bu
Burada hangi harflerle?
okuyayım mı bunu şimdi?
Evet.
Noktalardan neydi?
<laughs> Hani okuyabiliyordun? Diyor ki resimleri boyayınız.
Kestiniz.
Ardından kağıdı noktalı yerlerden kestiriniz diyor.
Tamam. Tamam. Şekilleri boyarız. Ardından kağıtları ardından keseriz.
<laughs> Tamam. <laughs> Peki bunlar hangi harfle başlayan hayvanlar? Bize söyleyebilir misin? Bu mesela bu.
Bu ayı. Bu arı. Bu aslan. Bu ayakkabı. Bu armut. Bu neydi?
Atkı.
Atkı. Araba.
Evet. Şimdi resimlerimizi boyuyoruz, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bu noktalı yerlerden keseceğiz. Yarın sana şapka yapacağız. Yani yarın okula giderken şapka takacaksın.
Ha evet.
A harfinden oluşan bir şapka.
Bunu da keseceğiz.
Evet.
Arkasını takacağız.
Evet. Ayarlayacağım ben onu.
Burada zaten makas. Şöyle makasımı göstereyim arkadaşlar. Barbie'yi ben istedim. Benim kuzenimin de var bunda.
Çok güzelmiş makasın.
Şiir tanıdın değil mi? Eski makasın. Ben de aldım ondan işte.
Şiirde mi görmüştün?
Evet, şiiri görmüştüm ve çok beğenmiştim.
Şimdi ödevimizi yapalım. Hızlı bir şekilde boyayalım.
Ve yapıştırıcı alalım. Keşke iki tane ödev olsaydı.
Evet. Şimdi sen bu sayfayı bitirdiğinde, boyayıp bitirdiğinde biz keseceğiz, yapıştıracağız ve yarın sen bu şapkayla okula gitmiş olacaksın.
Ve göstereceğiz.
Evet.
Kesip göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi onu çekemeyiz. Biraz bekleyeceksiniz. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü bu çok zor. Siz sıkılırsınız diye.
Evet, sıkılabilirsiniz. Lina.
Evet arkadaşlar. Boyamamı kes. Ay boyamamı yaptık.
<laughs>
Ve şapkamı da yaptık. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Harika boyamışsın. Tam bir birinci sınıf A şapkası olmuş. Yarın bununla mı okula gideceksin?
Evet.
Çok güzel olmuş. Gerçekten bayıldım. <laughs> Şimdi ne yapıyorsun? Son ödevine geçti artık Lina.
Şimdi evet. Oh, ama çok yoruldum.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Anne şey
Bir şey söylememi ister misin?
söyle.
Bu sayfanın arkası da var.
Biliyorum. Ve üç sayfa oluyor.
Evet. Sen yaparsın ama. Sen başarırsın.
Keşke bu olsa.
Evet, sen başarırsın. Elindeki kalem kurşun kalem değil ama.
Ha, evet.
Bu arada Lina'nın kardeşi arkada çın çın topuyla oynuyor. Değil mi Lina? Lina biraz adapte olmakta zorluk çekiyor ama yapacak bir şey yok.
Kalem
Kardeşini çok seviyor çünkü. Kırmızı kalem aldın anneciğim. Evet, Lina artık
başım dönüyor.
<laughs> cevap verdi kendisi.
Anne şiirden bahsedebilir miyim?
Şiirden bahsedebilirsin.
Evet arkadaşlar, şiir benim kuzenim. Bu videoyu çektiğim an siz duymuştunuz ama daha kalanları anlattım. Şiir benim kuzenim. Onunla küçüklüğümüzde arkadaştık değil mi anne?
Evet.
Sonra kuzen olduk.
<laughs> Zaten doğduğumuzda kuzendik.
Biz zaten
<laughs>
ve onu bilmiyoruz.
Evet.
Çünkü biz bebektik arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorduk. Okuma yazmayı bilmiyorduk. Şimdi birinci sınıfa başladık. İkinci sınıfa başladık. Üçüncü sınıfa başladık. Dördüncü sınıfa başladık. Beşinci sınıfa başladık. Oho! Biz okuma yazma öğreneceğiz ama böyle tek tek öğreneceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü okuma yazma öğrenmek tek tek öğrenilir.
Teşekkür ederiz bu bilgiler için.
Ve okulda bizim bir arkadaşımız bizim sınıfta değil ama okuma yazma öğrenmiş.
Öyle mi?
Evet.
Tebrik edelim onu.
Arkadaşlar, kanalıma olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Hoşçakalın.